Kıdem tazminatı nedir? İşçi hakları nelerdir? Sizler için merak edilen soruları Avukat Dilara Gümüşlü'ye sorduk. Bakalım neler söylemiş, hep birlikte izleyelim.
Hoş geldiniz programımıza.
Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız Dilara Hanım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Sohbetimize sizleri tanıyarak ardından çalışma alanlarınızı sizlerden dinleyerek başlamak istiyorum.
E, merhabalar. E, Antalya'da avukatlık yapmaktayım. E, iki bin on yedi yılından beri bu mesleği icra etmekteyim. E, özellikle e, hukuk davaları, e, kamulaştırma hukuku, iş hukuku, aile hukuku gibi alanlarda ve ceza davaları alanlarında görev yapmaktayım.
Hı hı, çok güzel. Öyleyse kıdem tazminatı nedir diyerek sohbetimize devam edebiliriz.
Kıdem tazminatı, işçinin sürekli ve düzenli olarak çalıştığı iş yerinde çalışması ölçüt alınarak işçiye ödenen bir tazminat türüdür.
Peki kıdem tazminatına ne zaman hak kazanılır?
Kıdem tazminatını öncelikle kazanmak için belli bir takım şartlar bulunmaktadır. İşçinin öncelikle en az o çalıştığı iş yerinde bir yıllık çalışmasının bulunması, işçinin iş akdini haklı nedenle feshetmesi veyahut işverenin işçiyi haksız bir gerekçeye dayanarak işten çıkarması durumunda işçi kıdem tazminatına hak kazanacaktır.
Peki ücretin ödenmemesi durumu da söz konusu olabiliyor bazen. E, bu durumda ne anlamalıyız tam olarak?
Ee, ücretin ödenmemesi e, işçi bakımından yalnızca maaş olarak değerlendirilmektedir. E, bu yanlıştır. E, ücret kavramından örneğin işçi e, iş yerinde e, ikramiye alabilir, prim alacağı olabilir. Ee, örneğin iş sözleşmesinde belirtilen saatlerden fazla çalışıyor olabilir. Bunun karşılığı ödenmiyor olabilir. Ee, yine kanunen kullanılması zorunlu olan hafta tatili kavramımız vardır. Ee, bu hafta tatili kullanılmıyor ve karşılığı işveren tarafından ödenmiyorsa yine bu ücret buna dahildir. Ee, onun dışında e, çoğu zaman işçiler biliyorsunuz resmi tatillerde ve ulusal bayramlarda e, çalışması durumu söz konusu.
Maalesef.
Bu ücretler de yine işveren tarafından ödenmiyor olabilir. Bu gibi sebeplerle bu ücretlerin ödenmemesi durumunda işçi bu ücretlere dayanarak iş akdini haklı nedenle feshedebilir ve devamında kıdem tazminatına hak kazanabilir.
Peki işçinin dava talebinden sonra tüm alacaklarını alabilmesi mümkün mü?
Tabii şöyle söyleyeyim. Örneğin kıdem tazminatına hak kazanamadı diyelim. Bunu da başka bir örnekle örneklendirmek istiyorum.
E, İşçi örneğin istifa etti iş yerinden. E, Dolayısıyla kıdem tazminatına hak kazanamadı. İşçide, işçilerde şöyle bir algı oluşabiliyor. Kıdem tazminatına hak kazanamıyorum. Devamında varsa diğer işçi alacaklarımı da talep edebilmem mümkün değil. Bu algı yanlış. Diğer işçi alacakları, biraz önce bahsetmiş olduğumuz hafta tatili, işte varsa yıllık izin ücretleri, ulusal bayram genel tatil ücretleri, bunu her zaman süresinde talep etme imkanı mevcuttur.
Peki bahsettiğiniz hafta tatilleri ya da resmi tatillerin sağlanmadığı durumlarda geri dönüşler nasıl şekilleniyor?
Şöyle, bunun karşılığını ücret olarak mutlaka işçiye ödemek zorundalar. Hani kanunen hafta tatili zaten kullanılması zorunlu. Fakat kullanılmadığında da mutlaka ücretinin ödenmesi gerekiyor. Bu durumda işçi bu sebebe dayanarak zaten iş sözleşmesini sonlandırıp kıdem tazminatına hak kazanabilir.
Peki Dilara Hanım, kamulaştırmasız el atma davalarına da değinecek olursak, öncelikle kamulaştırmasız el atma nedir? Bizlere biraz açıklayabilir misiniz?
E, kamulaştırmasız el atma şöyle, kamulaştırma işlemi yapma yetkisi bulunan kurumun e, kamulaştırma işlemi yapmaksızın bireylerin arsasına veya başka taşınmazlarına el atması ve onları bedelsiz olarak kullanması durumudur.
Peki davalar dendiğinde e, ne anlamalıyız tam olarak?
Davalar dendiğinde bireyler e, arsasının üzerinden örneğin yol geçiyor ya da spor salonu yapıldı ya da hukuki olarak el atıldı. O kurum tarafından başka bir e, işlem için daha sonrasında kullanılacak diyelim. Burada bireyler bu taşınmazının ya da arsada ne kadar payı varsa ve kurumda ne kadar kullanılıyorsa bu miktar, onun bedelini dava açmak suretiyle kurumdan talep edebilmeleri mümkündür.
Peki bu kamulaştırmasız el atma davaları zaman aşımına tabi mi aynı zamanda?
Yok, hayır. Ee, örneğin kişinin otuz yıl, kırk yıl önce üzerine el atıldı ve arsa, arsasının üzerine okul yapıldı diyelim. Ee, burada bireyler hiçbir zaman sınırlamasına tabi olmaksızın bu davayı açmaları mümkündür.
Belki de bu durum aslında çoğunlukla bilinmiyor toplumda. Peki bunun yanı sıra doğru bilinen yanlışlar da var mı bu alanda?
Evet. Şöyle, daha öncesinde bu hani yirmi yıllık zaman aşımına tabi gibi bir algı durumu söz konusu. Bu yanlıştır. Kişi her zaman için mülkiyet hakkını ilgilendiren bir durum olduğu için her zaman bu hususta taleplerini yerine getirmesi mümkündür.
Peki sizlerin önerileri neler olur kendilerine?
Yani bireylerin öncelikle haklarını tanıması ve birilerine danışarak düzgün usulüne uygun olarak işlemler yaparak haklarını kazanması yolunda kişilerin önerilerimi sunuyorum.
Avukat Dilara Gümüşlü ile sohbetimizi sonlandırırken bizler de adaletin güçlüden değil haklıdan yana olmasını temenni ediyoruz. Daha güzel yarınlarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.